What's up? Bugünkü videomuz birazcık değişik olacak. Yani dil üzerine yine ama sadece İngilizce üzerine değil. Ben dilleri çok seviyorum. Farklı diller öğrenmeyi, keşfetmeyi çok seviyorum. O yüzden üniversitedeyken ben birkaç dil dersi aldım. Lisedeyken İspanyolca öğreniyordum. O yüzden onun devamını getirmek için İspanyolca dersleri aldım. Ve Fransızca, Almanca, Çince dersleri de aldım. Ama şöyle bir şey, farklı farklı birçok ders almak yerine bir tane dili yok. Bir tane dil öğrenmeyi tercih ederdim diyecektim ama onu derken vazgeçtim. Çünkü iyi ki ben farklı dillere bakmışım. Çok basit düzeyde olsa bile en azından bir fikrim oldu o diller hakkında. İspanyolca biraz daha iyi biliyorum. O yüzden onu ilerletmek istiyorum ama Fransızca, Almanca ve Çince'yi çok basit seviyede biliyorum ve çok güzel bir şey yani. Şöyle, bugün şeyden bahsedeceğim. Cümle yapıları. Yani cümle yapısı derken kelime sıralaması diyelim. Mesela Türkçe'de ne diyoruz? Ali topu tut. Özne, nesne, fiil. <laughs> Özne, nesne, fiil. Türkçe söylemek biraz zor oldu. İngilizcesine alışkınım. Subject, object, verb diye. Cümleyi değiştireyim diğer dillerde kıyaslayabilmek için. Ben ekmek yiyorum. Özne, nesne, fiil. İngilizce bu şekilde gitmiyor. İngilizce'de bunların ikisinin yerini değiştiriyoruz. I eat bread. Subject, verb, object. SVO diye yazılışından ben hatırlıyorum. O kodlamayı kullanırım her zaman. Genelde derler ki İngilizce biliyorsan Almanca da öğrenirsin ya da Almanca biliyorsan İngilizce de öğrenirsin. Bunun sebebi cümle yapısı olarak birbirine çok benzemesi. Tabii ki tek sebebi bu değil. Kelimeler de çok benziyor. Birçok benzerlik var ama birçok farklılık da var. Her neyse, cümle aynı yapıda gibi bir şey. Mesela bunun için Google Translate'ten yardım alacağım. Çünkü ben doğru söyleyemeyebilirim.
Ich esse Brot.
Ich esse Brot. Ich esse Brot. Ben yemek, ekmek. İspanyolca diyelim, İspanyolca bildiğim bir şeyden. Yo como pan. Ben yemek, ekmek. İspanyolca gibi İtalyanca, Fransızca da aynı şekilde. Çince. Çince de aynı şekilde. Bunun için de Google Translate'e gidiyorum. Çünkü Çince'de şeyler var. Harflerin üstünde çizgiler var ve ona göre söylemen gerekiyor. İşte yükselerek, alçalarak ya da dümdüz bir sesle. O yüzden yanlış söylemek istemediğim için ben buradan bir yardım alayım.
我吃面包。
我吃面包 oldu galiba. 我吃面包.
Ben yemek ekmek. <laughs> Şimdi İngilizce, Almanca, Çince, İspanyolca, İtalyanca, Fransızca bunlar aynı yapıda. Peki hangi diller Türkçe'ye benziyor? Japonca. Japonca Türkçe'ye benziyor. Bunu katiyen kendim söyleyemem. Örnek olarak yine Google Translate'e gidiyorum.
パンを食べる。
Pan o taberu diyor. Bunun cümle yapısını buraya çözmeyeceğim çünkü hiçbir fikrim yok. Yanlış söylüyor olabilirim. Örnek olarak internetten buldum. Ama Japonca'nın aynı yapıda olduğunu biliyorum. Ayrıca Korece de o şekilde.
나는 빵을 먹는다.
Bu uzunmuş. Türkçe, Korece, Japonca bu şekilde. Yani Türkçe biliyorsanız cümle yapısı olarak Korece ve Japonca ona benziyor. İngilizce biliyorsanız birçok dil aynı yapıda. Tekrar söylüyorum, İspanyolca, İtalyanca, Fransızca, Almanca, Çince ve daha fazlası. Ben böyle dillerle ilgileniyorum. Arada bakıyorum, ediyorum falan. Uzun zamandır pek baktım olmadı ama her neyse inceliyorum. Ve bence en kolay dil, tabii bütün dilleri bilmiyorum. Bildiğim kadarıyla en kolay dil bence Çince. Ve ben bunu kime söylesem bana şaşkınlıkla bakıyor. Çünkü değişik karakterler var. Tamam, değişik karakterler olabilir ama biz Çince öğrenirken Pinyin alfabesi diye bir şey öğrendik ve bu Pinyin alfabesi bizim bildiğimiz A, B, C, D, E falan diye öğreniliyor. Ondan sonra karakterlere geçiliyor. Peki neden Çince çok kolay? Şimdi İngilizce bildiğim için cümle yapısı olarak kolay. Yes, tamam. Ama onun dışında fiiller kişiye göre veyahut da zaman dilimine göre değişmiyor. Yani ben ekmek yiyorum değil o. Ben ekmek yemek. O müzeye gider. O müze git. Bu şekilde kelimeleri değil de zaman dilimi belirtmek için kelime ekleniyor cümleye. Yani kelimeler değişmiyor. Sadece kelimeler ekleniyor üstüne. Bizim Türkçe'de <laughs> işte yok PÇTK harfleri, işte yok sesli sessiz harfler, ona göre gidiyorum, I, O falan, U orada yani Türkçe çok zor. Bence Türkçe gerçekten çok zor bir dil. İngilizcenin zorluğu birçok zaman dilimi olması ve birçok dilin zorluğu cinsiyet olayı. Mesela İspanyolca, İtalyanca, Fransızca, sanırım Arapçada da var, emin değilim. Mesela İspanyolca'da ne diyebilirim? Türkçe'ye yakın bir kelime olsun ki İspanyolca'da Türkçe'ye benzer çok kelime var bu arada. Bisiklet, bicicleta. Bicicleta A ile bittiği için feminen oluyor. O yüzden una bicicleta diyoruz. Mesela kağıt, papel. Un papel, el papel. Una bicicleta, la bicicleta. Yani ona göre artikeller değişiyor. Almanca, aynen. Almanca'da die, das, der var.
Almanca çok zor bir dil ya. Gerçekten Almanca çok zor. Çünkü Almanca'da kurallar var ama istisnalar kurallara uyan kelimelerden daha çok gibi geliyor bana. En azından öğrenirken öyleydi. Ya ben Almanca ve Fransızca aynı anda aldım. Almancayı çok severek aldım. Fransızcayı da sırf İspanyolca alamıyorum diye, sınıflarda oldu diye almıştım. Fransızcadan yüksek not alıp Almancadan biraz daha yani düşük almadım da Fransızca'da daha yüksek bir not aldım. Çünkü Almanca gerçekten zor. Şey olarak değil, kelimeler olarak değil de gramer olarak çok zor. Dilden bahsetmeyi çok seviyorum. Böyle bir araya geldiğimde arkadaşlarıma dil konusu açılsın hemen, hemen beni susturamazlar. <laughs> Şimdi bunları anlatırken yanlış bilgi vermekten de korkuyorum. O yüzden internete baktım birkaç bir şeye. Hani yanlış bir bilgi olmasın diye. İşte mesela Arapça konusunda falan bilgim yok. Ama İspanyolca, Almanca, Fransızca, İngilizce, Türkçe <laughs> bu konularda kesin ve net bilgiler verebilirim. Çince'den de bayağı eminim dediklerimin doğru olduğundan. <laughs> Ama bir hatam varsa lütfen yorumlara yazın. Ben de bilgi kutusuna eklerim. Eğer bir hata varsa oraya yazarım. Oraya da bakın lütfen. Rusça. Rusça nasıl? Bir dakika, Rusça'ya bakmadım. Subject, verb, object. Özne, fiil, nesne. Yani İngilizce gibiymiş. Çok güzel. Dur, ona da bir ekmek yiyorum dedirtelim.
Я ем хлеб. Я ем хлеб.
Çok güzel değil mi?
Я ем хлеб.
<laughs> Sevdim bunu. Neyse, bugünlük bu kadar. Siz de bana bilgi verin. Dil hakkında siz neler biliyorsunuz? Ya da aranızda ikinci dili olan varsa bu ikinci dil hakkında bana bilgi verin. İngilizce ve Türkçe dışında bir ikinci dil. Bu videoyu beğendiyseniz videoyu beğenin ve aşağıya yorum yazın. Nesini beğendiniz, nesini beğenmediniz. Beğenmediğiniz şeyleri de söyleyin. Ona göre kendimi geliştirebilirim. Ve böyle şeyleri seviyorsanız, bu videoyu da sevdiyseniz kanalıma abone olun ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.